Şimdi kademeli emeklilik için biliyorsunuz hafta sonu yine güzel bir etkinlik vardı. EMADER Başkanı Sayın Mihriban Uğurlu'nun konuşması çok önemliydi. Orada bulunan siyasiler, basın, basın açıklamasını dinleyen işte basın mensupları, muhabirler, en azından oradaki o baret atılması bile bir işaret de aslında bir nitelik taşıyordu. Aslında orada bulunanlar, ya bu insanların beklentileri yüksek, bu insanların haklarını talep ettikleri belli, bu insanlar verilmeyen hakları talep ediyorlar, istiyorlar. Şöyle fotoğrafı da paylaşayım unutmadan. Bu insanların E Y T'den sonra iki bin iki bin sekiz arası bir geçiş süreci olması gerektiğini dillendirdikleri ve milletvekillerinin de özellikle muhalefet partilerinin destekleri güzeldi. Yine basın desteği, basının ilgisi güzeldi. Bugün yarın çokça duyarız haberlerini, videolarını çokça izleriz. Dün akşam zaten birçok kanalda gösterildi. Onları da paylaşırım ben sizlerle. Sayın Mihriban Uğurlu'nun açıklamaları güzeldi. Onu paylaşacağım sizlerle. Hatta şöyle büyüteyim, tamamen görünsün. Umarız yakın zamanda Sayın Fatoş Erdoğan paylaşmış, bakın muhabir. Yakın zamanda bu konu hakkında daha detaylı bilgi iktidardan, muhal- muhalefetten, milletvekillerinden, mecliste gelir. Şöyle sesini de paylaşacağım ben sizlerle, pardon.
Ülkenin kölesi, finansörü değildir.
Envanter burada, sendika nerede?
Biz buradan Cumhurbaşkanımıza açıkça sesleniyoruz. dokuz Eylül doksan dokuz sonrası çalışanlar bu ülkenin kölesi, finansörü değildir. Kademeli emeklilik düzenlemesini çıkarın. Adaleti sağlayın. Milyon, milyonlarca insanın mağduriyetini görmezden gelmeyin. Çalışanların geleceğini bir takvim gününe mahkum etmeyin. O koltuklarda adaletsizliğe kulak tıkamak için değil, var olan sorunları çözmek için oturuyorsunuz. Nasıl bir yasa çıkarttınız ki her yerden mağduriyet fışkırıyor? Polisi, askeri, doktoru, memuru, işçisi, esnafı, bağkurlusu, stajı, çırağı, dünyada eşi benzeri görülmemiş bir adaletsizlik yaşıyor. Primi fazlasıyla olan vatandaşlar cezalandırılıyor. Taleplerimiz net. iki bin iki bin sekiz arası sigortalı olan dört buçuk milyon çalışan için kademeli emeklilik derhal yasalaşmalıdır. Bu sistem doğum ve askerlik borçlanmalarındaki eşitsizliği ve adaletsizliği, staj çıraklık mağduriyetlerini, Bağkur prim eşitsizliği ve tescil sorunlarını, tüm meslek gruplarındaki ülkedeki tüm emekçilerin adaletsizliğini çözecektir. Artık kişiye özel tekil yasalar ile değil, emekçinin hakkına girilmesin. Kademeli emeklilik sistemin işleyişine zarar vermeden en adil çözümü sunar ve bütün mağduriyetleri çözer. Bugün burada İstanbul'da sesimizi yükseltiyoruz. Ama bilin ki adalet sağlanana kadar susmayacağız. İl il, sokak sokak haykıracağız, asla kabul etmeyeceğiz. Bu haksızlığı düzeltene kadar mücadelemiz devam edecek. Hakkımız olan alana kadar, adalet sağlanana kadar buradayız. Fazlasıyla ödedik primlerimizi, bizler devletimize borçlu değiliz, alacaklıyız.
Borçlu değiliz, alacaklıyız.
Son olarak bilin ki mesele para, erken emeklilik değil. Mesele çalışmak, yorulmak değil. Mesele tam olarak adalet. O sandıklar okullara gelecek ve biz yediğimiz ayazları da, işittiğimiz azarları da, yediğimiz haklarımızı da, yaptığınız dalga geçer gibi açıklamaları da asla unutmayacağız. Ya adalet, ya adalet, yoksa adalet, kopsun kıyamet.
Kademenin gururu, Mihriban Uğurlu.